Bu muhteşem yatırımlardan dünyanın en önemli turizm başkentlerinden biri olarak kabul edilen eşsiz bir tabiata ve tarihi zenginliğe sahip Antalya'mızda nasibini aldı. Antalya'ya son on üç yılda on sekiz virgül yedi milyar liralık muazzam bir yatırım sağanağı gerçekleştirdik. Bu yatırımların iki milyar yedi yüz elli milyon liralık çok önemli bir kısmı bakanlığımıza ait.
Antalya, Antalya olalı böyle bir yatırım görmedi.
Antalya'mızın içme suyu meselesini tamamen çözüyoruz. İnşaat ve proje çalışmalarını büyük bir hızla sürdürdüğümüz yedi tesisle Antalya'nın iki bin kırk beş yılına kadar olan içme suyu ihtiyacını karşılayacağız. Antalya'mızın münbit topraklarına bereket kattık. Son on üç yılda tamamladığımız kırk dört sulama tesisiyle iki yüz seksen bin dekar araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık beş yüz yetmiş milyon lirayı bulan muazzam bir zirai gelir artışı sağladık. İnşa ettiğimiz otuz sekiz dere ıslahıyla da Antalya'mızı taşkın zararlarından koruduk. Antalya'nın yeşiline yeşil kattık. Son on üç yılda gerçekleştirdiğimiz ağaçlandırma çalışmalarıyla yüz kırk iki milyon fidanı toprakla buluşturduk. Tesis ettiğimiz dört şehir ormanı, yüz otuz dört mesire yeri ve iki tabiat parkıyla da vatandaşlarımıza rahat nefes alabilecekleri yemyeşil alanlar sunduk. Antalya'daki orman köylerinde yaşayan vatandaşlarımıza on yedi milyon lira Orköy kredisi desteği sağladık. Kurduğumuz on bir bal ormanıyla da arıcılığı ve organik bal üretimini destekledik. elli dokuz köydeki üç bin dekar alanda gelir getirici ceviz, badem, harnup, fıstık çamı ve dut fidanı ağaçlandırması yaptık. Antalya'da son on üç yılda tesis ettiğimiz kırk sekiz otomatik meteoroloji gözlem istasyonu, bir meteoroloji radarı ve iki yıldırım tespit ve takip sistemi ile hava durumu bilgilerini vatandaşlarımızla anlık ve doğru bir şekilde paylaşıyoruz. Bunlarla yetinmedik. Antalya'mıza ne yapsak az diyerek iki yüz otuz dört milyon liralık otuz müjdeyle daha geldik.
Bu müjdelerle yetmiş bir bin dekar araziyi sulayacak, dokuz yerleşim yerini taşkınlardan koruyacak, altı milyon fidanı daha toprakla buluşturacak, aralarında orman yangınlarıyla mücadele, gelir getirici tür ağaçlandırmaları, tabiatı koruma çalışmaları ve dört otomatik meteoroloji gözlem istasyonu kurulmasının da yer aldığı birçok projeye imza atacağız. Antalya'da destan yazmaya devam ediyor ve bugün otuz beş bin dekar araziyi sulayacak Kıbrıs Barajı'yla iki mahalle ve bin üç yüz dekar araziyi taşkınlardan koruyacak iki tesisin temelini atıyor, Antalya Havaalanı'na hizmet verecek otomatik meteoroloji gözlem istasyonunu hizmete alıyoruz.
Ya Allah, Bismillah.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'yla Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu önderliğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana yapılan yatırımlardan daha fazlası son on üç yılda yapılarak hayal bile edilemeyen projeler gerçekleştirildi.
Milletten aldığımızı millete hizmet olarak sunuyoruz.
Yaptığımız bütün bu yatırımlar Türkiye'mize ve Antalya'mıza hayırlı olsun.